Çok sorulan sorularınıza şimdi yanıt veriyorum. X Aura Beauty'ye ait iki tane birbirinden güzel güneş kremimiz var. Ama bana sorduğunuz soru şuydu, ikisinin arasındaki fark ne? Aslında sadece şöyle açıklanabilir, renk tonu olarak bir farklılık bulabilirsiniz. Mesela bu ürünümüz Tone Up olarak geçiyor. Yani cilt rengini bütünleyici, kızarıklık giderici, tek ton haline getirici ve aydınlatıcı özelliği var. Bu ise tam bir B B krem, yani cildinize uyguladığınızda fondöten kullanmaya ihtiyaç kalmadan cildinizin rengini, e, bütünleştirip kızarıklıkları yok edip aynı zamanda sanki bir fondöten efekti vermiş gibi allığınızla tamamlayabileceğiniz mü-, mükemmel bir baz oluşturuyor. Ben şimdi size renklerini göstermek istiyorum. Önceliği, e, benim favori ürünüme veriyorum. Şöyle bir miktar alacağım. Bakın renk tonu farklılığını hemen gördünüz.